Ey insan, hiç düşündün mü hayatında seni mutlu eden, sana bahşedilen o küçücük nimetleri? Güneşe bak, nefes alışına şükret, etrafındaki güzellikleri fark et. Şükür, sadece dilinle söylenen bir söz değil, kalbinle hissettiğin bir minnet ifadesidir. Çünkü nimetlerin artmasının anahtarı şükürdür. Hayatın koşuşturmasında yorulduğunda, yalnız hissettiğinde, tüm kapıların kapandığını düşündüğünde, hatırla ki bir kapı asla kapanmaz, dua kapısı. Elini aç ve Rabbine yönel. O duaları işitendir, kabul edendir. İmkansız denen her şey onun için bir ol demesine bakar. Duana sarıl çünkü o en güçlü silahındır. Huzur, dışarıda aradığın bir şey değil, içinde bulduğun bir hazinedir. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Kalbini zikirle, Kur'an'la, salih amellerle besle ki dünya fırtınaları seni savurmasın. Affetmeyi öğren. Hem başkalarını hem de kendini. Çünkü affetmek ruhu özgürleştirir. Kin ve nefret kalbi karartan zehirlerdir. Merhamet et ki sana da merhamet edilsin. Her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Her yeni nefes yeni bir fırsattır. Bu fırsatları iyi değerlendir. Allah'ın sana sunduğu hayat yolculuğunda iz bırak. Şükret, dua et ve kalbindeki huzurun tadını çıkar.